Arkadaşlar bugün sizlere iki şiş ile örebileceğiniz böyle bal peteği havasında ajurlu bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bu modelimizin ilmek hesaplamasını oluştururken 3 ilmek ve katları artı bir tamamlayıcı ilmek ve 2 kenar ilmek ilavesi yaparak ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. Bakın modelim 4 sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Modelimin ön yüzü, burası da arka yüzü. Bu modelimizi arkadaşlar bluz, süveter, yelek, hırka, yazlık örgüleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli.
Şişimi 18
8 ilmek attım ve örgünün ön yüzünden birinci sıradan itibaren modelimin yapımına başlıyorum. Örgümün ön yüzünde ilk sırada kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım ve bir tane düz örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Sonrasında şişime bir arttırma yapıyorum. Daha sonra sol şişimdeki iki ilmeğimin 1, 2, ikisinin yönünü düzelttim ve ikisini birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Bakın ikisini birlikte ördüm. Sol şişimden ikisini birlikte çıkarmıyorum. Öndeki ilmeğimi çıkarttım. Bakın diğeri şişimde beklemekte. Daha sonra bu şişimde beklettiğim ilmeğimin de yönünü düzeltiyorum. Değiştirdim yönünü. Bir sonraki ilmeğimle birlikte soldan sağa doğru çeviriyorum ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şişimdeki iki ilmeğimi de sol şişimden bırakıyorum. Şişime bir arttırma yapıyorum. Örgünün ön yüzünde ilk sırada yapacağım uygulamalar bunlar. Öncelikle ilk iki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Tekrar sol şişimi geçirdim ve ikisini birlikte örüyorum. İkisini ördükten sonra sol şişimdeki sadece bakın ilk ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Diğeri şişimde beklemekte. O şişimde beklettiğim ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Yönünü değiştirdim. Ve bir sonraki ilmeğimle birlikte bakın ikisini soldan sağa dönük olarak ikisini tekrar birlikte örüp ilmeğimi eksilttim. Yani 3 ilmeğimi kullanaraktan bir ilmek eksiltmiş oldum. Eksiltmiş olduğum ilmeğimin yerine de artırma yaparak tekrar eski sayısına ulaştırıyorum.
Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi sıranın başında kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örmüştüm ve hemen arkasında bir artırma yapmıştım. O yüzden sıranın son kısmında artırma yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek modelimin ön yüzdeki ilk sırasını tamamlıyorum. Örgümü arkaya çevirdim. Arka yüzde örgü boyunca bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Arka yüzdeki ikinci sıramı ördüm. Ön yüze geldim. Üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonrasında bakın bu sırada düz örmüyorum. Bir düz örerek başlamıyorum. Hemen kesmelere başlıyorum. Sol şişimdeki iki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Ve ikisini önce birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Baştaki ilmeği indiriyorum. Sol şişimden çıkarıyorum. Arkasındaki ilmeğim beklemekte. Onun da yönünü değiştirdikten sonra arkasındaki ilmeğimle birlikte ikisini örüyorum. İki ilmeğimi de sol şişimden çıkarıp bırakıyorum. 3 ilmek üzerine kurulu olan modelim. Sonrasında bir artırma yapıyorum ve aynı işlemi tekrar ediyorum. Yani bu sırada ajurlarımın yerlerini değiştirmiş oldum.
Sonundayım. İkili kesmelerimi yaptım. Bir artırma yapıyorum. Ve bir sonraki tek kalan ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek modelimin ön yüzdeki 3. sırasını tamamladım. Bu 3. sırada dediğim gibi ajurların yerlerini kaydırmış oluyorum. Arka yüzde 4. sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelim 4 sırada bir tekrar ediyor dediğim gibi bakın. Ajurlarımın yerlerini değiştirmiş oldum. Şimdi ilk sıradan itibaren aynı işlemleri yaparak örgüme devam ediyorum. Arkadaşlar bugün sizlere bu güzel ajurlu bal peteği havasında yazlık örgüleriniz için kullanabileceğiniz güzel örgü modelinin yapımını gösterip paylaştım. Umarım bu modelimizi beğenmişsinizdir. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.